Hiç Türk'ün olmaması nasıl bir deneyim?
Türkiye'de de bazen kurslara gidip gramer falan öğrenebiliyoruz ama pratik konusunda biraz eksik kalıyoruz.
Aslında sizin için ben birazcık sürecin zorlu da olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem bir yandan çalışıyoruz, bir yandan da okula geliyoruz.
Evet, evet.
Türkiye'de bir ailenin yanında kalmak bizim için çok farklı görünüyor.
Hı hı. Evet. Türkiye'dekinden daha rahat bir aile yapısı var.
Merhabalar, şimdi Mehmet Bey'le birlikteyiz. B2 sınıfındayız sanırım, değil mi?
Evet, sınıfındayım.
Tamam, B2 grubundayız. Sınıfta hiç Türk olmaması benim oldukça dikkatimi çekti. Bir saniye rica edeceğim. Hiç Türk'ün olmaması nasıl bir deneyim okulda?
Birincisi hiç Türk'ün olmaması bence iyi bir deneyim. Çünkü hani burada hiç Türk olmadığı için sınıfta İngilizce konuşmaya mecbur kalıyorsunuz. Ve hani bazen etrafta Türk olduğunda konuşmaya çekinebiliyoruz. <laughs> O açıdan da güzel oldu.
Ya aslında birazcık böyle zorunda kalmakla alakalı.
Evet, zorunda kalmakla alakalı zaten.
Ya İngilizce bence zorunda kalıp kalıp hani bir şeylerin gelişmesine sebep oluyor.
Aynen öyle. Benim hani Türkiye'den ayrılıp buraya gelmemdeki temel amaç da buydu aslında. Hani Türkiye'de de bazen kurslara gidip gramer falan öğrenebiliyoruz ama pratik konusunda biraz eksik kalıyoruz. Onun için buraya gelip biraz da zorunda kalmak istedim konuşmamı geliştirebilmek için.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.